Evet anne.
İçine koyuyorum. Şöyle azıcık tuz atıyorum işte. Şöyle yapayım bak.
Yaprağı bidona basıyorsun yani.
Bidona basıyorum şimdi. Şöyle diyorum. Şu sapları var ya bak. Tuzu buraya koyuyorum.
Tuz onu koruyor, bozulmasını, yumuşamasını önlüyor.
İki sene dursa gene bozulmaz.
İçine su mu koyuyor mu geri onu doldurduktan sonra?
Yok, kendinin suyu oluyor. Bakıyorum eksik kalırsa koyuyorum.
Şu kendi suyundan koyuyor.
Şimdi kendi suyuyla oluyor zaten. Öyle su koyayım, basıyorum ya.
He.
İyice basıyorum. Bir bidonu bir eve yeter. Çok kalıyor bu bidon. Şöyle basıyorum bak iyice.
Yani sonuçta kendimize yapıyor anne.
He, kendimize yapıyor.
Yoksa satanlar üç kilo, üç buçuk kilo koyuyor herhalde.
Yok, bu satmıyor.
Sadece kendimize yapıyoruz bunu.
Çocuklarıma ne yapıyorum herkes.
He.
İncecik ne güzel yaprak.
He.
Pazarda satılıyor onları biz yemek ki.
Bu asmanın şeyini soruyorlar. Ne asması anne bu? Üzüm asması da.
Kuş üzümü.
Kuş üzümü.
Kuş üzümü bir de biz budu yok ya.
He.
O ince dallar hiç kalmıyor. Sadece ana gövdesi kalıyor. O geri yeniden acarlıyor.
He.
Ondan yumuşak oluyor.
Bakın arkadaşlar yaprağın güzelliğine.
Ha.
Şöyle göstersem anne.
Ha, incecik. Şöyle. Bak. Çok ince.
Yumuşacık, incecik.
Yumuşak. Ha.
Tamam bakayım anne, kolay gelsin.
Sağ olasın.